Bugünkü dersimiz kondansatörler. İki iletken ve aralarındaki yalıtkan bir ortamdan meydana gelen sisteme kondansatör adı verilir. Kondansatör elektrik yüklerini depolamaya yarayan elektrik aletleridir. Öncelikli olarak şu gördüğümüz şekil bir kondansatördür. Şurada V1 üreticimiz, üreticimizin uçlarına bağlanan teller kondansatörlerin iki levhasını birleştirmiş ve kondansatörümüzün bir levhasında eksi yükler birikirken diğer levhasında artı yükler birikmiş. Yükü Q, levhaları uçları arasındaki potansiyel farkı V ise kondansatörün sığası C eşittir Q bölü V ifadesiyle bulunur. Dolayısıyla bir kondansatörde C kondansatörümüzün sığası, Q kondansatörümüzde biriken yük miktarı, V ise kondansatörümüzün uçları arasındaki potansiyel farkıdır. Burada bunların birimlerine baktığımızda sığanın birimini farad olarak yazarız. Yükün birimini kulomb olarak ifade ederiz. Potansiyelimizin birimi ise volttur. Burada dikkat edilecekse şurada görmüş olduğumuz kulomb bölü volt ifadesi faradı verecektir. Şimdi ise bir kondansatörümüzün sığasına bakalım. Bir düzlem kondansatörün levhalarından birinin yüzey alanı A, levhaların arasındaki uzaklık D, levhalar arasındaki ortamın yalıtkan sabiti E ise kondansatörün sığası C eşittir epsilon çarpı A bölü D ifadesinden bulunur. Şu dielektrik katsayı ifademizdir. Bu katsayı kondansatörün levhalar arasındaki ortam değiştikçe değişir. A ise kondansatörlerimizin bir levhasının yüzey alanıdır. D ise kondansatörlerimizin levhalar arasındaki mesafedir. Dikkat edilirse sığ yüzey alanıyla doğru orantılı, mesafeyle ters orantılıdır. Kondansatörlerin bağlanması. Kondansatörler iki farklı türde bağlanır. Birincisi seri bağlama ve bu seri bağlamanın özelliklerini burada görelim. İki ya da daha fazla kondansatörün şekildeki gibi aynı yük kolu üzerinde olacak biçimde bağlanmasına seri bağlama adı verilir. Evet, şeklimize birlikte bakıyoruz. Bir yük kolu üzerinde 3 tane farklı kondansatör arka arkaya bağlanmış. Bu bağlamaya seri bağlama adını veriyoruz. Şu gördüğümüz K ve L noktalarına birer üreteç bağlıyoruz. Şuradaki üreteçlere baktığımızda üretecimizin bir ucu eksi bir ucu artı, potansiyeli ise VKL. Şu gördüğümüz uç artı olduğu için kondansatörlerin şu kısımdaki levhaları hep artı. Bu gördüğümüz eksi olduğu için kondansatörümüzün bu tarafındaki levhaları hep eksi yükle yüklenmiştir.
Şimdi ise seri bağlamada özellikleri görüyoruz. Birincisi, seri bağlamada her bir kondansatörün yükü eşit ve toplam yük ise sadece bir kondansatörün yükü kadardır. Evet, sığaları farklı ya da eşit de olsa kondansatörlerimizde biriken yüklerin Q kadar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla toplam yük herhangi bir tanesinin yüküne eşittir. İkincisi, 3 kondansatörün uçları arasındaki VKL potansiyel farkı V1, V2, V3 potansiyel farklarının toplamına eşittir. Dolayısıyla buradaki potansiyel farkımıza VKL dersek, VKL potansiyel farkı V1 potansiyeli, V2 potansiyeli ve V3 potansiyelinin toplamına eşittir diyoruz. Üçüncü genel özellik ise devrenin eşdeğer sığasının tersi, sığaların tersleri toplamına eşittir. Yani böyle bir sistemde kondansatörlerimizi toplayıp bir kondansatör haline getirdiğimiz zaman bu kondansatörümüzün adına bizler eşdeğer kondansatör diyoruz. Bu eşdeğer kondansatörün sığasına ise C eşdeğer adı verilir. Bu eşdeğer sığ 1 bölü C1 artı 1 bölü C2 artı 1 bölü C3 ifadesinden bulunur. Ya da kısaca C eşdeğer eşittir C1 çarpı C2 bölü C1 artı C2 ifadesinden de bulunabilir. 2. Paralel bağlama ve özellikleri. İki ya da daha fazla kondansatör şekildeki gibi birer uçları bir noktaya bağlanarak elde edilen bağlama şekline paralel bağlama adı verilir. Görüldüğü gibi K noktasına kondansatörlerimizin bir ucu bağlanmış, L noktasına ise kondansatörlerimizin diğer uçları bağlanmış. Şimdi dikkatlice baktığımızda şu uca üreticimizin artı kısmını, buraya ise eksi kısmını bağladığımız takdirde kondansatörlerin dikkat edilirse şu noktalarında artı yükler, şu kısımlarında ise eksi yükler bağlanmıştır. Buradaki potansiyel farkımız VKL'dir. Şimdi özellikleri birlikte inceleyelim. Birincisi, her bir kondansatörün uçları aynı noktalara yani K ve L noktalarına bağlandığından dolayı potansiyel farkları eşit olur. V1 potansiyeli eşittir V2, o da eşittir V3 diyebiliriz. İkincisi, kondansatörlerin uçları arasındaki potansiyel farkları eşit fakat sığalar farklı olduğu zaman her bir kondansatörün yük değeri farklı olur. Örneğin bu C sığalı bir kondansatör ise yükü Q kadar, bu 2C sığalı bir kondansatör ise yükü 2Q kadar, bu 3C sığalı bir kondansatör ise yükü 3Q kadar olacaktır. Toplam yüke gelindiğinde toplam yük her bir kondansatörün yükünün toplamıdır. Dolayısıyla Q toplam Q1 artı Q2 artı Q3 denilebilir. Burada şu not düşülebilir. C ile Q doğru orantılıdır. Evet, bunlar doğru orantılıdır denilebilir.
Dolayısıyla üçüncü özelliğimize baktığımızda eşdeğer sığaların toplamı yeni bir sığ buluruz. Bu kondansatörlerin toplamından bulduğumuz yeni sığalı kondansatörümüze eşdeğer sığ denir. Bu eşdeğer sığ ise şu şekilde hesap edebiliriz. Örneğin şuradaki kondansatörlerin hepsinin toplamını bir kondansatörle ifade ettiğimizde eşdeğer sığamız C1 artı C2 artı C3 bağıntısıyla bulunur. Ve burada görüldüğü gibi kondansatörleri paralel bağlamak demek eşdeğer sığayı artırmak demektir. Birinci örnek sorumuz, sığaları eşit C olan kondansatörlerle kurulmuş şekildeki devre parçasında eşdeğer sığ X anahtarı açık iken C1, kapalı iken C2'dir. Buna göre C1 bölü C2 oranı kaçtır? X anahtarı açıkken şuradan bir elektrik akımı gönderdiğimiz takdirde görüldüğü gibi şu kondansatörlerimiz kullanılacak ve buradan şu şekilde buraya ulaşacağız. Yani şu iki kondansatörümüz şuradaki koldan dolayı kullanılmamış olacak. Dolayısıyla bu ikisinin üzerini çizebiliriz. Birinci durumda eşdeğer sığamıza baktığımızda C kadar olacaktır. İkinci durumda X anahtarını kapattığımız zaman evet burası bir K noktası. Yine aynı şekilde buradan buraya gelirken bir devre elemanı olmadığından dolayı buraya da bir K noktası diyebiliriz. Burası bir L noktası ise şuraya da bir L noktası diyebiliriz. Şimdi kondansatörlerin üzerinden geçerken K'dan L'ye, yine buradan K'dan L'ye, yine buradan K'dan L'ye. Bunun anlamı buradaki 3 kondansatör birbirine paraleldir. Paralel durumdaki kondansatörlerimizin eşdeğer sığaları bulunurken C toplam eşittir C artı C artı C şeklinde bulabiliriz. Dolayısıyla C1 bölü C2 oranına baktığımızda C bölü 3C olacaktır. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Sığaları C, 2C, 3C ve 6C olan kondansatörlerle kurulmuş şekildeki devrede X, Y noktaları arasındaki eşdeğer sığ kaç C'dir? Harflendirdiğimiz takdirde şurayı bir A harfi diyelim. Devam ediyoruz. Yine burası A olacaktır. Evet, bir kondansatör geçtik. B harfi diyoruz. Burası ise bir kondansatör daha geçtik. C harfi diyoruz. Evet, şu şekilde A, B harflerini sıralarsak buraya A noktası, buraya B noktası, buraya ise C noktası dediğimizde kondansatörlerimizi yazıyoruz. A, B arasında dikkatlice bakarsak 2C'lik bir kondansatörümüz var. Evet, yine A, B harfleri arasına baktığımızda 1C'lik bir kondansatörümüz var. Bunu da şu şekilde ilave edebiliriz. Evet, devam ediyoruz. AC noktaları arasında ise, evet AC'yi şu şekilde yazabiliriz. AC noktaları arasında ise görüldüğü gibi 3C'lik bir kondansatörümüz var. BC arasında ise dikkatlice baktığımızda 6C'lik bir kondansatörümüz var. Şimdi bunların toplamını şu şekilde ifade edebiliriz. Şurada gördüğümüz C ve 2C sığalı kondansatörleri toplarsak bunların eşdeğerinin 3C yaptığını görürüz. Hemen önünde yine 6C'lik bir kondansatörümüz var. Alt kolun tamamında ise 3C'lik bir kondansatörümüz var.
Evet, devam ediyoruz yine buraya. 6C ile 3C'nin eşdeğeri birbirine seri olduğu için evet 2 yapacaktır. Dolayısıyla buraya 2C deriz. Hemen altındaki sığaya baktığımızda ise 3C'lik bir kondansatörümüz var. Bunlar birbirine paralel olduğu için bunların toplamı 2C artı 3C toplam 5C yapacaktır. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. X, Y, Z kondansatörleri ile kurulmuş şekildeki devrede kondansatörlerin yükleri Qx, Qy, Qz'dir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Öncelikli olarak iki kondansatör birbirine seri bağlı ise bunların yükleri kesinlikle birbirine eşittir. X kondansatörünün yükü Y'ye eşittir. Bir numaralı ifademiz doğrudur. Evet, bu ikisinin yüklerinin toplamı evet şu koldaki toplam yük yapacaktır. Bu koldaki toplam yükün buna eşit olup olmaması bunların sığalarına bağlıdır. Sığalarını bilmediğimiz için gerek X ile Z gerek Z ile Y arasında bir bağıntı kuramayız. Dolayısıyla bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir, doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Cevabımız A seçeneğidir. Şekildeki verilen devrede 2C, C ve 2C sığalı kondansatörlerin uçları arasındaki potansiyel farkları Vx, Vy, Vz'dir. Buna göre bu potansiyel farkları arasındaki ilişki nedir? Evet, öncelikli olarak şu noktaya A, şu noktaya B ve şuraya da C noktaları diyebiliriz. Evet, şuradaki potansiyel farkımızın büyüklüğüne V kadar dersek, şuradaki potansiyel farkımızın büyüklüğü de V kadar olacaktır. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı yukarıdakinin toplamına eşit olacak ve dolayısıyla burası da 2V olacaktır. Şimdi şu sistemi birleştirip bir kondansatör haline getirirsek 2C ile 2C 1C'lik bir kondansatör yapacak. Dolayısıyla buradaki C sığalı kondansatör ile burada meydana gelen C paralel olacak ve 2C sığalı bir kondansatör olacaktır. Hemen buraya dikkatlice bakıyoruz. Şu en son çizdiğimiz kondansatör X kondansatörü. Bunun sığası da 2C'dir. Az önce şunların uçların arasını 2V bulduk. Bunlar seri bağlı olduğu için yükleri eşittir. Sığaları da eşit. Dolayısıyla buraya da biz 2V diyebiliriz. Şimdi dikkatlice bakarsak, evet, X kondansatörünün uçları arasındaki potansiyel farkı 2V, Y kondansatörün uçları arasındaki potansiyel farkı 2V, Z'nin ise uçları arasındaki potansiyel farkı V'dir. Bundan dolayı Vx eşittir Vy'ye büyüktür Vz, cevabımız C seçeneğidir. Şekildeki devrede X anahtarı açıkken devrede toplanan yük Q, voltmetrenin değeri V'dir. X anahtarı kapatıldığında bu değerler için ne söylenebilir?
Evet, bu kondansatörü güzelce yeniden çizdiğimiz takdirde 2C sığalı bir kondansatör. Evet, burası ise yine C sığalı bir kondansatör diyebiliriz. Anahtar açık olduğu için bu kullanılmamaktadır. Şimdi üreticimizi şu şekilde çizdiğimiz zaman, evet, bu iki kondansatöre baktığımızda şuranın potansiyeline 3V dediğimiz takdirde bu 3V'nin, evet, 2V'si buraya düşecektir. 1V'si ise buraya düşecektir. Çünkü C eşittir Q bölü V bağıntısından dolayı C ile V ters orantılıdır. Q aynı olduğundan dolayı bu ifadeyi yazabiliriz. Şu anda kondansatörlerimizin 2C'nin uçları arasındaki potansiyel farkının V olduğunu görüyoruz. Şimdi ise bu anahtarı kapattığımız takdirde C ile C'nin bileşimi yeni bir kondansatör olacak ve bu kondansatörümüz 2C sığalı bir kondansatör olacaktır. Şimdi ise yine 3V'lik bir potansiyelimiz bunlara bağlandığında görüldüğü gibi bu 3V'nin şuraya 1,5 V'si düşecek. Buraya ise 1,5 V'si düşecek. Potansiyele baktığımız takdirde az önce V kadardı, şimdi 1,5 V oldu. Potansiyelimizin arttığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yüke baktığımızda ise devrenin toplam sığası bize yükü hakkında bilgi verir. Evet, bu gördüğümüz kondansatör ile bu kondansatörün bileşkesi 2 bölü 3C'lik bir kondansatör yapacaktır. Şunun ile bunun bileşkesi C'lik bir kondansatör yapacak. Sığ arttığından dolayı devrenin toplam yükü artacaktır. Cevabımız A seçeneğidir.